Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Blockman oynayacağız. Dur. Bir kamera bakayım. Şöyle. Hassasiyet. Bu ne? Dur. Gel hali. Allah. Geri. Heh, tamam, geldi bu. Tamam, ben böyle hazırlandım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Her zaman abone olun ki 300 abone ulaşayım. Ulaşmak istiyorum. Buradan böyle yukarıya çıkayım. Bak. Tamam. Şöyle alayım da. Tamam. Bir dakika alayım hemen. Olsun. Hadi. Yes. İşte bu. Sen gel. Tamam, hangi ürün geldiğini hiç bakmadım. Hiç. Mor ürün geldi ama hiç bakmadım hangisi olduğuna. Bir tane daha şöyle. Tamam. Oo. Zaten düşsem de bir şey olmazdı. Tamam, ben şöyle gelmedi. Tamam. Oo. Oh shit. Oğlum yapma. Yapma, döverim he. Ağzına sıçarım. Hadi hadi. Yes. Yes, gitti. Hemen şöyle. Yerinde bularsak iyi olur.
Yes. İşte bu. Devam edelim. Telefonu şöyle bir kapatayım. Oğlum kafam televizyon. Televizyon ağzına. Yok. Yok, kapatmaya gerek yok. Ama yok testi. Kapatalım kapatalım. Yani artık iş çözüldü. <gasps> Ya o ya. İade edebiliyor. İade edebilsek güzel olurdu. Aslında. Bir dakika. Oha! Hacker'a bak oğlum. Tam esela oldu. Elmalar. O zaman ne yapıyoruz? Dalıyoruz. Tam benlik saklamışlar. Din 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 din. Oo yok, benlik değilmiş. Helal lan. Tam. Böyle. Diğeri de saklanmış sanki biz göremedik yahu. O. Şöyle bir ok alayım. Ha, botmuş oğlum. Botmuş ya. Hayır, ölmek istemiyorum. Tamam. Tamam. Bu da geldi. Tamam. Bu da gitti. Oo, çık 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 çık. Of. Direkt git buraya. Git hemen. Ay. Elmayı. Tamam.
Oğlum sen ne? Beyinsiz ya. Canım gitmedi. İşte. Bir tane şeyi ne yapacağım ben? Yes. Yine ikinci olduk. Çok iyi gidiyorum he. Bu tur kolaydı yahu. Hadi ya. Hadi oğlum. Hadi hadi. Hadi lan. Sonraki tur ne zaman gelecek? Hadi. Çalacağım he. Sonraki tur demiyor ki. İyi, ben de lobiye dönerim. Lobiye dönerim. Lobi. Aha, burada A4 kağıdı var. Tamam, şimdi ses bombası yapacağım. <laughs> O yüzden AFK'yım. Evet arkadaşlar, yaptım ses bombası. Şimdi de bir alayım. Evet, şimdi yapıyoruz. Şimdi patlatıyorum. Olmadı ya. Güzel olmadı bu ses. Bu ses güzel olmadı. İşte bu.
Ben şuraya koy. Devam ki. Hadi ya, doğru düzgün bir rakam çıksın. Oy. Oğlum lan 1, 2, 3. Allah. 3 çıkartmak istiyorum. Yes! Yes, alıyorum alıyorum. Hemen takmalıyım, hemen takmalıyım. Geri set mi? Burada mı? Evet. Tam bu ayağı taktık. Mükemmel oldu. Şeyi açalım ya. Sandığımız var. Sandık açarız. Yok. Tamam, buraya bakayım. Şunu yükselt. Tamam. Allah. Arkadaşlar abone olun ha lütfen. Abone olmanızı istiyorum. Abone olun ki kuzenim geçeyim. 300 abonede falan ama ben hala 200 abonelerdeyim. Belki onu da geçmeyebilirim siz abone olursanız. Ya hadi. Ya altın niye gelmedi? Çarpacağım ha. O adam ne ara buraya ışınlandı? Yuh. Yuh adama yuh. Tamam. Max alayım. Ayakkabı bakayım. Ayakkabı. İşte bir şekilde. Tamam. Şöyle.
Gelme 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 gelme. Lütfen yapma. Yapma. Ağzına sıçarım. Dindi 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 di dindi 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 din. Eşeklere bak. Yatağı bozdu. Kuşlar. Hemen inelim. İnelim inelim. Hiç ölmek istemiyorum hiç. Hiç hem de ne hiç. Hadi oğlum. Hadi. Çok büyük oldu. Ben şey bir yukarıya çıkabilir miyim? Bir de duvar kurdum böyle. <laughs> Tam oldu. Vaça vaça. Vaça baba. Tamam. Aa! Ne oluyor amına? Elmayı da geçtim. What the f... İşte bu. Şöyle içimde.
Bir de şöyle yapayım. Evet. Tamam. Oğlum ya ben şuradaki 6 çıkarmak istiyorum. 1, 2, 3, 5, 6. Çıkarsam da iyi olur. Aga be. Çıkartamıyorum be. Bakalım bende ne boklar var. Tabii ki bu değil. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.